Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Talk konsept videolarına bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, gene her zaman olduğu gibi Snoopy Brawl Stars'tan izliyoruz arkadaşlar. Ve hemen bakalım. Oh, Snoopy, evet. Evet arkadaşlar, yeni kutu bedava gem. Aa, bedavası güzel. Bakalım. Aa, chat. Burada farklı olarak chat'i buldum arkadaşlar. Aa, chatte yazışabiliyorsunuz o kişiyle. Aa, leveller. Shelly için level mesela. Ya bence bunu Supercell'in getirmesi lazım artık. Artık böyle bir şeylerin gelmesi lazım. Ne? Ya. Hmm. Ya gelebilir de. Çok uğraşılmamış diyeyim ya. Ee, yeni kutu. Aa. üç elmas ve iki bin elmas arası elmas çıkma şansı varmış. Arkadaşlar. Evet, maç başlamadan chatte yazışabiliyorsunuz. Bence bunun getirmesi lazım Supercell'in. Aa, Sprout'un yüz, yüz ama beş bin çok. Aa, yüz elli kere ulti at mesela. Değişik görev. Ve yirmi beş elmas veriyormuş. Aa, yok ya. Ben bunu gelirse hoşlanmam ama gelirse de artık yani. Donate tuşu var. Aa, seksen el, elmas bağışlıyor galiba. seksen elmas galiba bağışlıyor aynen. Ee, bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.